Merhaba Q Eğitim ailesi ve değerli misafir öğrenciler. Evet sevgili arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Bu videomuzda EİS Yayınları Üniversite Hazırlık Edebiyat 2. kitabın 3. fasikülündeyiz. Ders anlatım föyündeyiz. Hikaye konusuna girmiştik bir önceki föyümüzde. Bugün de modern, modernist hikayeden ve küçürek hikayeden bahsedeceğiz. Evet, ilk olarak föyümüzde Ferit Edgü'yü bize veriyor. Ferit Edgü maalesef geçtiğimiz günlerde çok yakın zamanda kaybettiğimiz yazarlardan bir tanesi. ÖSYM bu tarz yakın zamanda hayatını kaybetmiş önemli sanatçılarla ilgili hassastır biliyorsunuz. O yüzden bu sene Ferit Edgü ile ilgili soru gelme ihtimali de var diye düşünüyorum. Yine geçen fasikülün çözümünde, video anlatımında bahsetmiştim. Küçürek hikayenin en önemli isimlerinden bir tanesidir demiştim. Kimle beraber? Vüsat O. Bener'le beraber. Evet, Ferit Edgü edebiyat yaşamına şiirle başlıyor. Nasıl başlıyor? Mavi topluluğun içerisinde. Daha sonra Attila İlhan'ı işlerken şiir konusunda bahsedeceğiz biliyorsunuz. Toplumcu gerçekçiliğe yakın bir anlayıştır Maviciler. Mavi topluluğun içerisinde henüz daha çok genç lise öğrencisiyken göreceğiz Ferit Edgü'yü. Bir Gemide adlı hikayesiyle Sait Faik hikaye armağanı kazanmıştır diyor föyümüz. O da önemli bir madde. Lütfen altını çizelim onun da. Çağdaş insanın yabancılaşmasını, bunalımını işlemiş, kent soylu aydının trajedisini sergilemeyi amaçlamıştır. Bu da zaten biliyorsunuz aslında modernist edebiyatın başat unsurlarından bir tanesidir. Bireyin topluma yabancılaşması, bunalımı, İçine düştükleri yabancılaşma duygusundan bir türlü kurtulamayan içe dönük romanların bunalım ve çatışmaların derinlemesine çözümlemeye çalışmıştır diyor. Tabi bunu yaparken hikayelerinde arkadaşlar bilinç akışı yöntemini sıkça kullanıyor. Sembollere dayalı anlatım diyebileceğimiz alegorik anlatımı sıkça kullanıyor. Ve yine en başta söylediğim gibi küçürek hikayenin de en önemli ismi Ferit Edgü. Hikayelerinden neyi bilelim arkadaşlar? Bence hemen hemen bütün hikayeler önemlidir. Kaçkınlar, Bozgun, Av, Bir Gemide Sait Faik Armağanı'nı kazandığı, Çığlık, İşte Deniz Maria, Nijinsky öyküleri bence önemli öyküleri Ferit Edgü'nün. Romanlarından da Kimse isimli romanı mutlaka bilin. Önce o isimle yayınladı. Sonra Hakkari'de Bir Mevsim adıyla sinemaya da uyarlanan o Hakkari'de Mevsim isimli romanını da bilelim diye düşünüyorum. Şiirlerini de Ahminel Aşk isimli kitapta topladı Ferit Edgü. Evet, daha sonra yine modernist yazarlarımızdan Selim İleri var. Selim İleri deyince de benim aklıma Türkan Şoray geliyor. Biliyorsunuz Türkan Şoray'la çok iyi dosttur. Hatta platonik olarak da Türkan Şoray'ı sever Selim İleri. Evet, edebiyatın farklı türlerinde pek çok eser vermiş çok yönlü bir sanatçıdır Selim İleri. Romanı var, öyküsü, incelemeleri, denemeleri, eleştirileri, hatıraları, çevirileri ve tiyatroları var. İlk kitabı da 1968'de yayınlamış bir hikaye kitabı. Dolayısıyla edebiyata hikayeyle başlamış. Hangi kitap? Bence en önemli hikayesi olan Cumartesi Yalnızlığı isimli kitap.
Selim İleri öykülerinde değişen İstanbul'u, 1950'li yılların güzelliklerini hala kaybetmemiş İstanbul'unu anlatıyor. İlk romanı da Destan Gönüller isimli romanı. Onu da yuvarlak içine alalım. Bu romandan başlayarak gittikçe zenginleşen izlekleriyle, yani temalarıyla sıra dışı aşkları konu edinmiş. Biraz böyle bir şey de var. Virginia Woolf, James Joyce, Faulkner havası da var. Yine bilinç akışı ve iç konuşma tekniklerini, bunlar modernizm teknikleri, bunları sıkça kullanmış Selim İleri. Eserlerinden Cumartesi Yalnızlığı, Pastırma Yazığı, Eski Defterlerde Solmuş Çiçekler, bence bunlar en önemli hikayeleri. Romanlarından da Destan Gönüller, Her Gece Bodrum, Ölünceye Kadar Seninim, buradaki Süha Dikkat karakteri önemli. Saz Caz Düğün Variyete, Gramofon Hala Çalıyor. Bunlar da önemli romanları diye düşünüyorum Selim İleri'nin. Evet, yine yakın zamanda kaybettiğimiz yazarlardan birisi Firuzan. Firuzan da yine bu sene soru gelme ihtimali olan yazarlardan birisi diye düşünüyorum. İlk kitabı Parasız Yatılı, o da hikayeyle başlamış. Yine Sait Faik Hikaye Armağanı kazanan sanatçılardan bir tanesidir Firuzan. Bu eseriyle zaten modernist öykünün önemli temsilcilerinden birisi haline geliyor. Bunun dışında kadınların, genç kızların sorunlarını, yaşam mücadelelerini, çöken burjuva ailelerinin yalnızlıkla boğuşan bireylerini ayrıntılı biçimde ele almış. Bir de arkadaşlar aslında buraya şey de ekleyebiliriz. Biliyorsunuz 1960'lı yıllardan itibaren başta Almanya olmak üzere yurt dışına göç eden işçilerimiz var bizim. Biz onlara daha sonradan gurbetçi tabirini kullandık onlar için. Bu gurbetçilerin, Almanya'ya giden işçilerin sorunlarıyla ilgili röportajlar da yapmış Firuzan. Zaten romanlarından bir tanesinde de bu temayı göreceğiz. Evet, hikayelerinden neyi bilelim? Parasız Yatılı, Kuşatma, Benim Sinemalarım, Gül Mevsimidir. Romanlarından da 47'leri bilin. Hatta burada Emine Semra Kozlu isimli bir kahraman üzerinden, bir akademisyen karakter üzerinden 68 kuşağı ve o dönemindeki öğrenci hareketlerini ele alıyor. Ve yine az önce bahsettiğim temadaki Berlin'in Nar Çiçeği isimli romanı önemli eseridir Firuzan'ın eserleridir. Peki bu modernistlerin içerisinde biraz daha böyle dini hassasiyetleri olan, dini değerleri ön plana çıkarmaya çalışan yazarlarımız da var, hikayecilerimiz de var. Bunlar özellikle arkadaşlar Rasim Özdenören ve Mustafa Kutlu. Tabi bunlar böyle bir tebliğ gibi değil ama yine de alttan bir İslami duyarlılığı da sezebiliyoruz okuduğumuzda. Evet, Rasim Özdenören'e gelelim. Bu arada Rasim Özdenören'e başlamadan şeyi de söyleyeyim. Gene şiirde bahsedeceğimiz, bu dini değerleri yansıtan şiirin içerisinde ele alacağımız Maveracılar var. Başlarını Cahit Zarifoğlu'nun çektiği. Bunlar Kahramanmaraş Lisesi'nden biliyorsunuz mezun arkadaşlar, sanatçılar. Hatta Yedi Güzel Adam kitabını o dönemde işleyeceğiz, göreceğiz. Bu da Mavera ekolündendir Rasim Özdenören'de. Onu da ben birkaç sene önce ölmeden evvel Ankara'da bir metroda karşılaşmıştım Rasim Özdenören'le.
Evet, hikayelerin ana konusu toplumsal hayat, değerlerdeki çözülmeler ve değişmelerle bunların getirdiği yabancılaşma olmuştur. Değerlerinden koparılmış ve kentin içinde sıkışıp kalmış bireylerin, ailelerin acılarını, yalnızlıklarını, yaşanan kültür şokunu derinlemesine bir yaklaşımı İslami duyarlılıkla işlemiştir diyor. Özellikle arkadaşlar taşradan büyük şehirlere gelen insanların yaşadıkları kültür şokunu İslami açıdan ele alacak Rasim Özdenören. Ruhsal çözümlemeleriyle epey başarılı. Dili de iyidir, zengindir. Dil anlatımı üslubu da sağlamdır Rasim Özdenören'in. Eserlerinden nelerini bilelim. Bir tane romanı var. Gül Yetiştiren Adam. Hikayelerinden de Hastalar ve Işıklar, Çözülme, Çok Sesli Bir Ölüm, Denize Açılan Kapı. Bunlar bence bilinmesi gereken hikayeleri diye düşünüyorum. Evet, şimdi Mustafa Kutlu'ya başlamadan şeyi bir kısaca açıklayalım isterim. Arkadaşlar, hikaye dendiği zaman, öykü dendiği zaman belli bir sayfa kısıtımız, yer kısıtımız yok ama hani çok uzun öyküler olmaz. Yani işte 3 sayfalık, 5 sayfalık da öykü olabilir. İşte bazen işte birazdan küçük hikayeyi göreceğiz. Daha kısa öyküler de olabilir. 50-60 sayfalık hikayeler olduğunu da görüyoruz ama yani 90 sayfa, 100 sayfa öykü biraz absürt kaçabilir. Roman olmak için de bunlar çok kapsamlı değil. Yani aynı klasmanda değerlendirilemez. Bu tarz hikayeler için biz uzun hikaye tabirini kullanıyoruz. Uzun hikaye denince de Cumhuriyet döneminin en önemli uzun hikayecisi Mustafa Kutlu'dur. Şöyle ilk satırı o yüzden çiziyorum gördüğünüz gibi. 70'li yıllarda yayımladığı Ortadaki Adam ve Gönül İşi adlı kitaplarında hikayelerde kendinden önceki geleneğe bağlı olan yazar 3. kitabıyla beraber, Yokuş Akan Sular'la beraber modernist hikayeye dahil oluyor. Ve tabi Doğu hikayeciliğinden, Doğu hikaye geleneğinden de beslenmiş. Sanat anlayışını kendisi şöyle anlatmış. Ben toprağımızda temellerini bulan bir oluşumun peşindeyim. Bize has olanı yeniden yakalamak arzusundayım. Ben eski geleneğimizi esas alıyorum. Buradan yola çıkarak günümüz anlatım imkanlarını, yani modern ifadeyi kollayan bir yapı araştırıyorum demiş. Mustafa Kutlu'nun hikayeleri iki ana tema etrafında şekillenmiş. İnsanın iç gelişmesi ve taşra insanın büyük şehirlerdeki sıkıntıları. Benzer temayı Rasim Özdenören'de de görmüş idik. Bu arada bence son dönem hikayecinin en büyük ismi Mustafa Kutlu. Hatta yakın zamanda dergah yayınlarından yeni bir kitabı da çıktı. Kimi hikayelerinde de tasavvufi havayı sezebiliyoruz. İman, kader, ahiret, ölüm gibi konular üzerinde değiniyor. Metafizik boyut kazandırmış hikayemize. Dediğim gibi taşra, şehir, gelenek, modernizm karşıtlığı içinde insanın yaşadığı sıkıntıları <clears throat> değerlendiriyor. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım biraz kötü olduğu için arada sesim gidebilir. Evet, hikaye türündeki eserlerinden neleri bilmemiz lazım Mustafa Kutlu'nun? Ortadaki Adam, Şöyle çizelim. Zaten ilk hikaye kitabı. Gönül İşi, Yokuşa Akan Sular, Yoksulluk İçimizde, Ya Tahammül Ya Sefer, Hüzün ve Tesadüf, Uzun Hikaye. Bunlar bence doğrudan bilinmesi gereken hikayeleri diye düşünüyorum Mustafa Kutlu'nun. Evet, bir de arkadaşlar şimdi bu dönemde, yani yakın dönemde bir takım manevi değerlere ama biraz daha böyle milliyetçiliğe yakın manevi değerlere sahip çıkan, yurt dışındaki esir Türk topluluklarının dertlerini, sorunlarını romana taşıyan, aynı zamanda biraz böyle muhafazakar eski mahalle yapılarını da anlatan Emine Işınsu gibi, Sevinç Çokum gibi, işte Safiye Erol gibi falan, ki Safiye Erol biraz daha eski tabii onlardan, yazarlarımız da var. Emine Işınsu'yu tabii burada değerlendirmiyoruz. Onun hikayesi olmadığı için o romanlar yazıyordu. O da rahmetli oldu ama Sevinç Çokum burada işlemiş föyümüz. Sevinç Çokum Türk Edebiyatı'na 70'li yıllardan itibaren hikaye ve romanlarıyla katkı sağlamıştır der. Daha çok geleneksel hikaye biçimini devam ettiriyor. Kadın duyarlılığı içinde ait olduğu toplumun sorunlarına eğiliyor. Hikayelerinde gelenek, ahlak ve milli değerlere vurgular yapıyor. Hikayelerin kaynağı genel olarak kendi hayatı ve çevresindeki insanlar. İlk hikaye kitabı Eğik Ağaçlar. 72'de yayımlamış. Günlük hayatı anlatmış. İlk hikayelerim olan Eğik Ağaçları hayatın şurasından burasından çekilmiş olan resimlere benzetiyorum. Daha çok çocukluğumdaki izlerden yola çıkarak ve şiir duygularıyla yazıldı demiş. Ben biraz daha böyle o eski mahalle havasını çok görüyorum. O ahşap evlerden oluşan eski İstanbul mahalleleri Sevinç Çokum'un hikayelerinin fonunu oluşturuyor. Evet, İstanbul'a aşık olan sanatçının eserlerinde esas mekanda bu şehir olmuştur. Yazar İstanbul'un özellikle eski ve dar sokakları ile ahşap evlerini anlatmıştır demiş. Biraz önce söylediğimiz şeyi vurgulamış ama dediğim gibi yurt dışındaki Türk topluluklarıyla ilgili de yazdığı eserleri var. Evet, hikayelerden Eğik Ağaçlar, Bölüşmek, Derin Yara, Rosalia Ana, Evlerinin Önü, bunlar bilinmesi gerekenler. Romanlarından da Zor, Hilal Görününce, Deli Zamanlar bence en önemli romanları Sevinç Çokum'un. Evet arkadaşlar, bu verdiğimiz sanatçılar dışında hikayeden ziyade romanda etkili olan ve romanda daha geniş uzun uzadıya işleyeceğimiz sanatçıların da hikayelerinden bize esintiler sunmuş föyümüz. Önemli diye bir <clears throat> notumuz var gördüğünüz gibi. Orada da Yusuf Atılgan'ın, ki onu biz Anayurt Oteli ve Aylak Adam'da daha sonra işleyeceğiz. Eylemci ve Bodrum Minare'den Öte. Bu arada buraya şeyi de bence not olarak ekleyeyim. Ben dersimde yazdırmıştım. Nazlı Eray, Latife Tekin gibi yazarlar postmodernizm akımının bir alt kolu diyebileceğimiz büyülü gerçekçilik anlayışıyla eserler veren yazarlardır. Nazlı Eray'ın da Ahbayıma, Kız Öpme Kuyruğu bence bilinmesi gereken eserler. Adalet Ağaoğlu'nun Yüksek Gerilimi.
Pınar Kür'ün Akışı Olmayan Suları ve Bir Deli Ağacı. Murathan Mungan'ın Lal Masallar, Kırk Oda, Üç Aynalı Kırk Oda ve Yedi Kapılı Kırk Oda gibi hikayeleri olduğunu da bilelim. Evet, böylece hikaye konusunda önemli sanatçılarını gördük. Örnek sorularımıza bakalım. Daha sonra da küçük hikayeden bahsedelim. Bu parçada sözü edilen eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorar. Örnek soru 1'de. Ben şöyle bir böyle sorularda biliyorsunuz önce metnin genelini okumadan bir eser adı falan var mı diye bakıyorum. Ve şurada bakın Hastalar ve Işıklar isimli kitabı, öykü kitabını görüyorum ve hemen Rasim Özdenören'e yöneliyorum. <clears throat> Evet, gene ikinci soruda baktım eser adı var mı diye. Sonda pek çok hikayeyi saymış. Ortadaki Adam, işte Gönül İşi, pardon. Ortadaki Adam, Gönül İşi, Hüzün ve Tesadüf, Yokuşa Akan Sular, Mavi Kuş Öyküleri. Tabi bunları görünce hemen Mustafa Kutlu'ya yöneldim. Evet, son olarak bu föyde genel olarak Türk hikayesini, Cumhuriyet dönemindeki Türk hikayesini değerlendirmiş föyümüz. Bunları da şöyle isterseniz bir kere bir bence okuyabilirsiniz arkadaşlar. İki föyde işlediklerimizin genel bir özeti mahiyetinde bu kısım. Ben doğrudan küçürek hikaye veya diğer adıyla minimalist hikayeye ya da short short story'e atlıyorum. Evet, son yıllarda Türk Edebiyatı'nda da örnekleri verilen küçürek hikayeler çok kısa anlatılardır. Küçürek hikaye biçimini adlandırmada pek çok terim kullanılmaktadır. Minimalist story, kısa kısa öykü, minimal öykü, short short story, anlık kurmaca, kıpkısa öykü, kısa kurmaca gibi isimleri var. Küçürek hikayede anlam bir bütünü temsil eden en küçük parçaya sıkıştırılmıştır. Burası çok önemli bakın. Küçürek hikayede önemli olan anlatılan değil anlatılmayandır arkadaşlar. Şunun altını çizelim. Olay örgüsü açısından bakıldığında küçürek hikayelerde çok küçük bir olayın ya da durumun anlatıldığı görülür diyor. Haliyle olay bir gelişme çizgisi göstermiyor. Küçürek hikayede şahıs kadrosu dar. Yani genelde tek bir kişinin öyküsü üzerinde odaklanıyor. Hikayenin tamamını iç veya dış diyalog üzerine kurmuş olabilir. Yani diyalog şeklinde olabilir hikaye. Zaman ve mekan ögeleri var ama açık açık verilmiyor. Sezdiriliyor bunlar. Anlatıcı genellikle anlatıma müdahil değil. Sadece anlatıyor, aktarıyor, çekiliyor bize gözlemci bakış açısıyla bir nevi gösterme tekniği uyguluyor. <clears throat> Küçürek hikayelerin dil ve anlatım özelliği de adını yansıtıyor. Gereksiz tek bir cümle bile veya tek bir kelime bile olmaması lazım. Fazlalıklardan arınmış olması lazım. Ferit Edgü'nün güzel bir sözü vardı bununla ilgili. Küçürek hikayenin okur sayısı kadar da sonu vardır.
Yani sizi orada anlatılmayan da düşündürür küçürek hikayeler. Peki kimler var küçürek hikayede? Tabi Vüsat O. Bener ve Ferit Edgü üzerinde durduk. Onların dışında Tezer Özlü, Hulki Aktunç, Necati Tosuner, Murat Yalçın, Sevim Burak gibi yazarlarımız da küçürek hikayeler yazdılar. Ama en önemlileri bence Vüsat O. Bener'le Ferit Edgü arkadaşlar ki burada da Ferit Edgü'nün Nijinsky öykülerinden bir pasaj bize vermiş. Evet, küçürek hikayeyle ilgili bir doğru yanlış etkinliğimiz var. Küçürek hikayenin en belirgin anlatım özelliği açıklıktır diyor. Külliyen yanlış bu. Küçürek hikaye okurdan düş gücüyle tamamlanmayı ister. Doğru. Küçürek hikayeler özlülük, yoğunluk ve şiirsellik gibi niteliklere sahiptir. Gayet doğru. Küçürek hikaye kurgusal açıdan Maupassant tarzı hikayeyle benzerlik gösterir değil. Biraz daha Çehov'a yakın arkadaşlar. O yüzden yanlış. Küçürek hikaye uzun uzun anlatmaz, sezdirir. Doğru. Küçürek hikaye iç ve dış diyalogların hakimiyetinde çoğu zaman tek, bazen de iki ya da üç kişinin karşılıklı konuşmaları şeklinde kurgulanır. Bu da doğru, yani diyaloğun fazla olduğunu göreceğiz. Şuraya da isterseniz kaçıranlar için yazayım. Yanlış dedik. Doğru, doğru, yanlış, doğru, doğru. Evet, son etkinliğimize geldik. Burada da bir sanatçı eser eşleştirmemiz var. İşte Deniz, işte Maria. Ferit Edgü'nün hikayesi. Eğik Ağaçlar en son verdiğimiz Sevinç Çokum'un hikaye kitabı. Ortadaki Adam uzun hikayeyle tanıdığımız Mustafa Kutlu. 47'liler ve Berlin'in Nar Çiçeği Firuza'nın romanı bunlar. Cumartesi Yalnızı Selim İleri'nin ilk kitabıydı. Çok Sesli Bir Ölüm, Hastalar ve Işıklar, Çözülme bunlar Rasim Özdenören. Lal Masallar Murathan Mungan. Eylemci Aylak Adam'la tanıdığımız Yusuf Atılgan. Yüksek Gerilim'de Modern Dar Zamanlar üçlemesiyle işleyeceğiz. Adalet Ağaoğlu. Evet, bu sanatçılarımızı da zikretmiş olduk. Evet, böylece arkadaşlar bu fasikülümüzü bitirip hikaye konusunu sonlandırdık. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.